Gezenfektan kanalına hoş geldiniz. Bu dersimizde K sesi ile ilgili hece, kelime ve cümleler oluşturacağız. Aynı zamanda hızlı okuma çalışması yapacağız. Dersimize başlıyoruz. Bu ana kadar öğrendiğimiz seslerimiz E, L, A, K sesleriydi. E, K, ek, toprağa tohum ek. Ek, L, E, L, ek, L, ekle. Pastaya çileği ekle. A, K, ak, L, E, L, Lek, lek. E, lek, elek, elek. K, A, K, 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 L, E, L, K, L, kale, kale. K, E, K, K, kel, kel, kel oğlan, kel. K, A, K, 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 kal, kal. Ek, ak, K, K, kel, kek, lek, K, kal, kak, lak. Ek, ak, K, K, kel, kek, lek, kal, kak, lak. Kelimelerimiz Ek, ekle, ak, e, lek, elek, ka, le, kel, kal. Evet, cümlelerimiz. E, la, ka, le, al, ela, kale, al. La, le, lale, e, lek, e, lek, al, lale, elek, al. E, la, el, ek, le, ela, el, ekle, la, le, e, lek, le, elekle, al, lale, elekle, al. E, la, e, lek, le, ek, le, ela, elekle, ekle. Bu ana kadar sesli bir şekilde ders videosunu takip ettiniz. Şimdi videonun sesini kısıp çocuğunuzun ekrandaki yazıları okumasını sağlayabilirsiniz. Bir sonraki dersimiz İ harfi ile ilgili. Dördüncü dersimizde görüşmek üzere.